İş dünyasında ilk izlenim her şeydir ve profesyonel bir özgeçmiş sizi zirveye yerleştirecek bir anahtardır. Özgeçmiş danışmanlığı hizmetimizle mülakat şansınızı arttırın. Özgeçmişinizin dikkat çekmesi için sadece 5 saniyeniz var. Bu kısa süre, görüşme listesine girip girmeyeceğinizi belirleyen önemli bir andır. Sizi yansıtan bir özgeçmiş hazırlayarak sektöre ve aday takip sistemlerine uyumlu, görsel açıdan dikkat çekici özgeçmişler tasarlamak için size danışmanlık hizmeti veriyoruz. Deneyimli ekibimizle birebir görüşerek, kariyer hedeflerinize uygun çözümler almak için web sitemiz üzerinden randevu alın ve rakiplerinizin önüne geçin.